Merhaba, ben Bayındır İçerenköy Hastanesi Doktor Fatma Nur Özdoğan, enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizinle grip ve zatürre aşıları hakkında konuşacağız. Grip ve zatürre aşılamaları her zaman özellikle risk grubunda çok önem arz ederken şu anda küresel bir solunum yolu enfeksiyonu olan koronavirüs enfeksiyonu ve pandemisi sebebiyle çok daha önem kazandı. Öncelikle grip hastalığından bahsedecek olursak grip bu insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu enfeksiyonu. Solunum yollarını etkiliyor, burun, boğaz ve akciğerleri etkiliyor. Yine bu enfeksiyonu yapan tıpkı koronavirüs enfeksiyonunda bir virüs etken, ancak burada etken virüs farklı. Virüsün adı influenza virüsü. İnfluenza virüsü de yapısı gereği her yıl kendisinde yapısal değişiklikler oluşturuyor. Her yıl yeni bir küçük ya da büyük yeni bir mutasyonla karşımıza geliyor. O nedenle her yıl sonbahara girdiğimiz dönemde grip aşılamalarını konuşuyoruz. Her yıl grip aşısı yaptırıyoruz. Bu değişiklikler nelerdir? Virüs doğası gereği çoğalırken, insanları enfekte ettiğinde, bölünürken ufak değişiklikler gelişiyor. Bu değişiklikler bizim için çok sorun teşkil etmiyor. Çünkü bağışıklık sistemimiz küçük değişikliklerden etkilenmiyor, tanıyabiliyor virüsü. Ancak bunlar zaman içinde bu küçük değişiklikler birikebiliyor ve büyük mutasyonlara dönüşebiliyor. Bu durumda bağışıklık sistemimiz bu büyük mutasyonları, bu büyük değişiklikleri tanıyamıyor. Bu o nedenle her yıl grip aşısı yaptırıyoruz. İnfluenza virüsleri iki tip, tip A ve B. Bu büyük mutasyonlar virüsün tipini de değiştirebiliyor. H bir N bir ve H üç N iki gibi terimleri biliyoruz. iki bin dokuz yılında bir domuz gribi pandemisi vardı. O dönemde gripte çok büyük bir mutasyon gelişmişti. O nedenle bağışıklık sistemimizin tanıyamayacağından, hastalığa karşı vücudu koruyamayacağından endişe ederek virüsü o, o dönemde dikkate aldık. Tüm dünyaya yayıldı. Ancak gördük ki normal influenza virüsünden daha mortal seyretmedi. Aşısı ve tedavisi olduğu için de pandemi çok Covid, koronavirüs pandemisi kadar uzun sürmedi. Grip hastalığından neden korkuyoruz? Soğuk algınlığından farkı ne? Zatürre ne demektir? Covid on dokuzdan nasıl ayırt edilir? Kabaca sizlere bunlardan bahsedeceğim. Grip en sık biliyoruz ateş yüksekliği, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kuru öksürük, kas ağrıları vücutta yapabiliyor. Bu grip hastalığının doğası gereği vücutta gösterdiği semptomlar.
Bir de vücutta istemediğimiz, klinik tabloyu kötüleştiren, komplikasyon dediğimiz durumlar oluşabiliyor. Boğaz ve burundaki enfeksiyonlar sinüslere ya da kulağa yayılıp sinüzit, kulak iltihabı yapabiliyor, akciğerlere yayılabiliyor, zatürre tablosu yapabiliyor. Grip virüsü, influenza virüsü tek başına zatürre yapabilir. Oluşturduğu tahribatın üzerine bakteriyel enfeksiyonlar eklenip grip virüsüyle birlikte bakterilerin de akciğer enfeksiyonu yapmasıyla durum daha da kötüleşebilir. Ya da solunum yolları dışında kalp kasını etkileyebilir. Miyozit diyoruz bu duruma. Beyin parenkimini, beyin dokusunu enfekte edebilir. Ensefalit tablosu, çeşitli nörolojik semptomlar ortaya çıkar o durumda. Onun dışında kas, kas, iskelet kaslarını etkileyebilir. Solunum ve böbrek yetmezliği problemlerine sebep olabilir. Ya da daha ileri durumda kişinin yoğun bakım ihtiyacı olabileceği sepsis gibi durumlara sebep olabilir. O nedenle kliniği daha hafif görülen soğuk algınlığı nezleden farklıdır. Ve bu gibi komplikasyonlar bazı risk grubundaki kişilerde daha sık görülür. Grip aşılamasında da grip hastalığının önlenmesine de önem verdiğimiz grup da bu gruptur. Kimlerdir bu gruptaki insanlar? altmış beş yaş ve üzerindeki kişiler, beş yaş altındaki çocuklar ve herhangi bir yaştaki kronik hastalığı olan kişiler, özellikle kronik kalp hastalığı, akciğer hastalığı, kronik karaciğer böbrek hastalığı olanlar, gebelik, grip hastalığı için bir risk faktörü olan bir durumdur. Bu kişileri özellikle bütün hastalıklarda olduğu gibi gripten de korumayı hedefliyoruz. Soğuk algınlığından nasıl ayırt ediyoruz gribi? Soğuk algınlığında klinik belirtiler daha hafif oluyor. Burun akıntısı, hapşuruk gibi nezle semptomlarını daha sık görüyoruz. Soğuk algınlığında bu gibi komplikasyonları, daha yeni belirttiğim komplikasyonları görmüyoruz. İkisinin tabii semptomları aynı seyredebilir. Gripte hafif seyrettiğinde sadece burun akıntısı, boğaz ağrısı ile seyredebilir. İkisinin ayrımını tanı testleriyle yapabiliriz. Özellikle risk grubunda tedavi başlama açısından tanısının konulması önemli. Çünkü influenza virüsüne etki eden direkt etkili bir antiviral ajan mevcut ve semptomlar başladıktan sonra ilk kırk sekiz saat içerisinde bu tedaviye başlamamız, erken başlamamız tedavi başarısı açısından çok önemli. Özellikle riskli grupta nezle ve grip ayrımı bu nedenle önemli. Ee, tabii ki bir de kovid on dokuz her zaman konuştuğumuz, iki yılı yaklaşacak bir buçuk yıldır Bahsediyoruz Covid on dokuzdan ve Covid on dokuzda tabii ki bir solunum yolu enfeksiyonu, benzer semptomları yapıyor. Kişide hafif seyirli hastalıktan ileri solunum yetmezliğine kadar değişen bir durum yapabildiği için örneğin basit bir nezle gibi seyredebiliyor ya da akciğer enfeksiyonu yapıyor, tıpkı grip hastalığı gibi. O nedenle de bu iki hastalığı da ayırt etmek önemli çünkü tedavileri farklı, bulaşıcılık durumları farklı, klinikleri farklı. O nedenle yine özellikle risk grubunda bu iki hastalığı ayırt etmek çok önemli. Yine tanı testlerinden faydalanıyoruz bu iki hastalığı ayırt etmek için. Genel olarak aslında merak ettiğimiz şu, yani aralarındaki fark ne acaba klinik olarak? Grip hastalığı virüsü kişiye bulaştığında Covid on dokuzdan çok daha erken, kuluçka dönemi dediğimiz dönem çok daha erken bir sürede hastalık tablosunu oluşturuyor. bir iki gün içinde virüs vücuda girdikten sonra. Koronavirüs enfeksiyonunda bu ortalama beş gün ama en az iki, en çok on dört gün şeklinde görüyoruz. Koronavirüsün, Covid on dokuzun bulaşıcılığı çok daha uzun. Kişileri on dört gün karantinaya alıyoruz. İnfluenza'da bu izolasyon süresi yedi günle sınırlı kalıyor. Covid on dokuzun influenzadan farklı komplikasyonları var. Uzamış Covid gibi ya da çocuklarda seyreden multisistem inflamatuar sendrom gibi değişik komplikasyonları var. Tabii hastalığın tanısını koyup klinik yaklaşımını bilmek, tedavisini bilmek ya da geliştirebileceği komplikasyonları bilmek tedavi başarısı açısından önemli. Grip açısından Covid on dokuz ilk başladığında hep kişisel korunma önlemlerinden bahsediyorduk. O zaman aşısı yoktu. Sonra tabii ki geçen sene Ocak ayından itibaren aşılamalar başladı. Amacımız aşılamaların yaygınlaştırılıp tüm toplumun bağışık hale gelmesiyle beraber hastalığın ağırlığının hafiflemesi. Yani tıpkı onun da soğuk algınlığı gibi burun akıntısı, boğaz ağrısı ya da hafif lokal semptomlarla sonlanması, kişideki hastalık ağırlığının azalması. Gripte Covid on dokuzdan farklı olarak bu aşılamalar çok eskiden beri yapılıyor. Grip aşısının dünyada çeşitli tipleri var. İnaktif, rekombinan ya da canlı aşı. Ama şu anda ülkemizde hali hazırda uygulanan formu inaktif aşı. Virüsün öldürülmüş, inaktive edilmiş halini içeren aşıyı vücuda veriyoruz. Virüsün dört tipine karşı tetra, tetravalan deniyoruz buna. Aşının Kutusunun üzerinde ya da isminde gördüğümüz tetra oradan geliyor. Dört tipini etki ediyor. Bu dört tipi her yıl Dünya Sağlık Örgütü o sezonda hangi virüs tipi salgın yaptıysa ona göre belirliyor. Aşılar güncelleniyor, kullanıma sunuluyor ve biz bu aşıları yaptırıyoruz. İdeali influenza virüsünün yine yapısı gereği enfeksiyon oluşturduğu zaman aralığı ülkemizin de bulunduğu kuzey yarımkürede Ekim ile Mart ayları arasında olduğu için grip sezonuna girmeden aşılamalarımızın tamamlanmış olmasını istiyoruz. Çünkü genel olarak bir aşıyı yaptırdığımızda aşılama aşaması tamamlandıktan sonra koruyuculuğu iki hafta sonra başlayacağı için mevsimsel grip sezonuna girmeden önce bağışıklanmamızın tamamlanmasını istiyoruz. Bu zamanda genellikle Eylül sonu, Ekim başına denk geliyor. İdeal olarak altı aydan büyük herkes için, özellikle risk grubunda olanlar olmak üzere herkes için Eylül sonu, Ekim başında grip aşılamalarını öneriyoruz. Bazı hasta grupları için bu Temmuz-Ağustos ayına kayabilir aslında. Neden? O da belli başlı hususlar. Bunlar gebelik dönemi olabilir. Gebeliğin sonlanacağı doğum zamanının mevsimsel influenza zamanına denk geliyor olması, gebeyi aşılayalım ki çocuğuna da antikorlar geçsin. Bebek de yeni doğduğunda gribe karşı antikora sahip olur halde doğsun diye düşünebiliriz. Eğer doğum zamanı denk geliyorsa Temmuz ve Ağustos ayında gebeleri aşılayabiliriz. Ya da çocuklar iki doz grip aşısı oluyorlar. Grip sezonuna girmeden önce aşılamaları tamamlansın diye birinci ve ikinci dozun arasında dört hafta olması gerekiyor. O nedenle ilk doz Ağustos ayına kayabiliyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken özellikle risk grubundakiler ve altmış beş yaş üzerindeki kişilerde bu aşılamanın kesinlikle Eylül sonunda, Ekim başında olması gerekiyor. Çünkü grip aşısının koruyuculuğu da ortalama altı ay olarak kabul ediliyor. Yaptırdığımız aşının bize o sezon için koruması için eğer özellikle bir durumumuz yoksa yapılma zamanı Eylül sonu, Ekim başı olarak söylüyoruz. Tabii aşının sağladığı koruma kişinin bağışıklık yapısına, sistemine ve yaşına göre değişir. Sağlıklı yetişkinlerde, ileri yaşta olmayan ya da çocuk olmayan kişilerde aşının koruyuculuğu yüksek. Ancak ileri yaşta koruyuculuk biraz azalabiliyor.
Aşılama sonrası yine grip olabiliriz. Yani bu sadece grip hastalığı için geçerli değil. Covid on dokuz aşısından sonra da Covid on dokuz hastalığını kapmış olabiliriz. Aşılamadaki temel hedefimiz hastalık ağırlığını azaltıp, vücudumuzdaki virüs yükünü azaltıp, diğer insanlara bulaştırıcılığını azaltmak. O nedenle grip aşısı olduktan sonra grip hastalığı olabiliriz. Ancak çalışmalar göstermiş ki aşı olanlarda grip hastalığı gelişse bile hastalık ağırlığının daha hafif olduğunu gö- gösterilmiş. Aşı olduktan sonra aşıya bağlı grip hastalığı olmamız, grip hastası olmamız mümkün değil. Çünkü grip aşısıyla inaktive olmuş, hastalık yapacak yeteneği olmayan grip virüsünü vücuda veriyoruz. Bu nedenle grip aşısı olduktan sonra ben grip hastası oldum ya da aşı olduğum sezonda daha çok grip hastalığı oluyorum gibi toplumsal yanlış düşüncelere inanmamamız gerekiyor. O virüsle karşılaşmamız dışarıda enfeksiyonu kapmamızla alakalı bir durum. Çünkü aşılama enfeksiyon hastalığından çok farklı bir durum. O nedenle grip aşıları <clears throat> hakkında bahsedeceklerim. Grip aşılarının yan, yan etkileri olabilir tabii ki. Lokal yan etkileri olabilir. Aşı yapılan yerde ağrı, kızarıklık, şişlik, hassasiyet ya da vücudumuzda ateş yüksekliği, hafif baş ağrısı. Ancak gripin kendi yaptığı hastalık tablosuyla karşılaştırılınca belirtiler çok daha hafif ve kısa sürelidir. Grip aşısının olmaması gereken kişiler var mıdır? Evet, altı aydan küçük çocuklar grip aşısı olamazlar. Ya da aşının herhangi bir bileşimine karşı alerjisi olan, alerjisi olduğu bilinen kişilerin aşı olmasını istemiyoruz. Yumurta alerjisi buna dahil değil. Aşı yumurta proteinlerine ihtiva ediyor. Yumurta kişinin yumurta alerjisi olması durumu aşının mutlak yapılmaması gereken durum değil. Bu durumda doktorundan danışmanlık alması gerekiyor. Danışmanlık alması gereken aşı yaptırmadan önce, grip aşısı yaptırmadan önce doktoruna danışması gereken diğer kişiler ise o anda tanısı konulmamış, genel durumunu bozan, tedavisi henüz başlanmamış, orta ya da ağır herhangi bir hastalık durumunda da doktora danışılması gerekiyor aşı öncesi. Aşıların yapılma zamanı çok önemli. İlk aşılamalar yapılmaya başlarken araya iki hafta koyalım ya da dört hafta koyalım ya da İki Covid aşısını hangi aralarla yapalım? Bu gibi karmaşalar mevcuttu. Tabii ki deneyimledikçe, aşılamalar arttıkça, zaman geçip de aşılamalarla ilgili çalışmalar da yayınlandıkça bilgilerimiz arttı tabii ki. Covid on dokuz aşılarından daha önce bahsetmiştik. Onların yapılma şemaları, protokollerinden bahsetmiştik. Şimdi grip ve zatürre aşıları Covid on dokuz aşılarıyla birlikte ya da öncesinde ya da sonrasında herhangi bir zamanda uygulanabilir. Yapılan çalışmalar böyle göstermiş. Covid on dokuz aşılarının tek başına yapıldığında ya da grip aşısıyla veya diğer başka aşılarla yapıldığında yan etkilerin görülme sıklığının daha fazla olmadığı gösterilmiş. O nedenle artık öneriler her iki aşının, grip aşısının, zatürre aşısının ve Covid on dokuz aşısının birlikte yapılacağı yönünde. Genel aşılama kuralı olarak inaktif aşılar beraber öncesinde ve sonrasında yapılabilir. Ancak yapacağımız aşı canlı aşıysa aynı anda yapılır ya da aynı anda yapılmadıysa eğer arasına dört hafta geri koymak gerekir. Ancak bu bahsettiğimiz bu canlı aşılar Covid on dokuzun şu anda kullanımda olan aşılarından farklı aşılardır. Örneğin kızamık, kızamıkçık, kabakulak ya da su çiçeği aşıları canlı aşılara örnek verilebilir. Eğer bu aşılar yapılacaksa Covid on dokuz aşısı, grip aşısı ya da zatürre aşısıyla arasına aynı anda yapılmadıysa eğer arasına dört hafta konularak yapılması gerekir. Bu durumda da kişi doktorundan danışmanlık almalıdır. Hali hazırda Covid on dokuz hastasının P C R testiyle tanı konulmuş semptomu olsun ya da olmasın, Covid on dokuz tanısı almış hastaların o anda grip aşılamalarını önermiyoruz. İzolasyon kriterleri sonlarına kadar aşılamasını ertelenmesini, bunun da on dört gün gibi bir süre olduğunu söylüyoruz. Bir de son olarak zatürre hastalığından bahsedeceğim. Zatürre'de grip, soğuk algınlığı, Covid on dokuz gibi bir solunum yolu hastalığı. Bunlardan farkı etken olan mikroorganizma virüs değil bakteri, pneumokok bakterisi ve yaptığı hastalık da pneumokokal hastalık. Pneumokok sadece zatürre mi yapıyor? Hayır, orta kulak iltihabı, sinüzit, menenjit, kan dolaşımı enfeksiyonu gibi çeşitli hastalıklara sebep oluyor. Bu hastalık içinde özellikle risk grubu olan kişiler var. Bu kişiler yine uç yaşlar, yani beş yaş altı ve altmış beş yaş üzeri kronik akciğer kalp hastalığı olanlar, dalağı olmayanlar ya da fonksiyonel olarak dalak fonksiyon bozukluğu olanlar.
Kronik alkol kullanımı, alkolizm, beyin omurilik sıvısının sirküle olduğu sistemde bir şekilde kaçak olanlar, kronik tütün kullanımı bu gruba giriyor. Bu grupta pneumokokal hastalıklar sık görülüyor. Özellikle bu gruba aşılamayı hedefliyoruz. Zatürrenin de iki tip aşısı var. Bunlar biri on üç valanlı, biri yirmi üç valanlı. Birbirinin alternatifi değil, birbirinin peşi sıra yapılan pekiştirme dozları. Bunlar, bu aşılardan hangisi önce yapılacak, ne kadar zaman arayla yapılacak, bunları kişinin yaşına ve risk faktörüne göre polikliniğimizde belirleyerek araya uygun zamanı koyarak planlamasını yaparak kişilerimizi aşılıyoruz. Zatürre aşısı da grip aşısıyla aynı anda aynı poliklinik vizitinde yapılabilir. İkisinin beraber yapılmaması için de herhangi bir önlem yoktur. Genel olarak aşıların yan etkileri hastalıklarından daha hafif seyirli ve kısa sürelidir. Uzamış durumda zaten hekime başvurmak gerekir. Benim solunum yolu enfeksiyonlarıyla ve aşılamalarla ilgili anlatacaklarım şimdi bu kadar. Sorularınız ya da meraklarınız için polikliniğimize ya da online görüşmelerimize ya da telefon görüşmelerimize katılabilirsiniz. İyi günler diliyorum.